Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere ilkbahar mevsiminde yetişen meyveleri ve sebzeleri anlatmaya çalışacağım. Kimileri yaza doğru yenir. İyi eğlenceler.
Ben çileğim, ilkbaharda yetişirim. Kırmızı tatlı ve C vitamini açısından zenginim, benden reçel, pasta ve dondurma yapılır. Ben eriğim, ilkbaharda yetişirim, ekşiyim. Sindirimi desteklerim, genelde taze olarak yenirim.
Ben Çağla bademim, ilkbaharda çıkarım yeşilim, ekşi tatlı arasında bir tadım vardır. Lif açısından zenginim, genelde çiğ tüketilirim.
Ben enginarım, ilkbaharda yetişirim, karaciğer dostuyum, lifli yapım vardır, yemeklerde zeytinyağlı olarak sofralara gelirim.
Ben kirazım, ilkbaharda yetişirim, kırmızı ve sarı renkli olurum, C vitamini açısından zenginim.
Ben brokoli, minik bir ağaca benzeyen yeşil bir sebzeyim. İçimde bolca vitamin ve mineral var. Bu yüzden beni yersen çok sağlıklı ve güçlü olursun.
Ben soğan, kat kat giyinmiş bir topa benzerim. Ağlatsam bile yemeklere harika bir tat katarım ve seni mikroplardan korurum.
Ben sarımsak, küçük ve beyaz bir diş gibiyim. Tıpkı bir süper kahraman gibi içindeki faydalı şeylerle hastalıklardan korunmana yardımcı olurum. İlkbahar meyve ve sebzelerini tanıtmaya çalıştık. Gelecek seferde yaz meyve ve sebzelerini tanıtacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.